Herkese merhaba. Bu videoda da karadut reçeli yapıyoruz. Şimdi size şu şekilde tencerenin içini gösteriyorum. Karadutları temizledim, yıkadım, koydum. Şimdi biliyorsunuz ki az önce karadut şerbeti için suyunu süzmüştük. İşte o süzdüğümüz suyu şimdi reçelin içine atıyorum. Hiç şeker koymadan vegan ve katıksız bir reçel yapıyorum. Suyu döktüm gördüğünüz gibi karadut reçelinin içine, gördüğünüz gibi. Şimdi bunun şeker koymadan nasıl yaparız? Yine az önce size bahsettiğim stevia şeker otundan yararlanacağım. Şeker koymayacağım. Stevia koyacağım. Stevia'dan şöyle bir tutam attım. Bir tutam daha attım. Bir tutam daha attım. Biliyorsunuz ki benim Gece diye bir köpeğim var. Şu anda havlıyor. Havlayan o. Sonra içine limon tuzu atıyorum. Şu kadar. Bir tatlı kaşığının yarısı kadar atıyorum. Sonra yine bunun içinde de karanfil atacağım. 3-4 tane atacağım. 2 tane attım. 2 tane daha attım. Şimdi bunun içine bir de badem atacağım. Çiğ badem. 3 tane de çiğ badem atacağım. Onu da göstereyim. Şöyle 3 tane çiğ badem atacağım. Ocağın altına yakıyorum.
Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Şimdi bu çok kısık bir ateş. Bu orta. Bu da harıl harıl, yani çok gür yanan bir ocak. Biz böyle istemiyoruz. Şu orta ateş bizim için ideal. Kısık ateş değil, orta ateşte reçelimizi koyduk. Reçelimiz kendi suyunu çekene kadar kaynayacak. Dediğim gibi tamamen vegan bir reçel. Şeker kullanmıyoruz. Şeker otu kullanıyoruz. Şeker otumuzun ismi stevia. Böyle suyunu çektirene kadar kaynatacağım. Ağdalaşacak. Mesela örnek veriyorum. Şöyle suyunu kaldırıp döktüğümde yavaş akacak. O zaman reçel olmuş olacak. Bu stevia yapraklarını suyun içinden alacağım reçel olduğunda. Biraz ağırlaştığında alacağım tadını verene kadar. Biraz tatlandırsın. Tamamen vegan, organik, katıksız ve çok sağlıklı bir reçel olacak. Mesela bu reçeli şeker hastaları bile yiyebilir. Şimdi buraya gelelim. Burada da biliyorsunuz ki şerbetimiz kaynıyor. Şerbetimiz bayağı kaynadı. Şimdi ben bunu söndüreceğim. Sonra soğuyacak. Soğuduktan sonra da bunu bir torba yardımıyla suyunu süzüp alacağım. Sonra da şerbet hazır, içime hazır olacak. Bunu da ayrı bir videoda size hem reçelin son halini gösteririm, hem de bunun şişelenmiş halini, yani şişelere koyarken sizinle paylaşacağım. Bunu tabi torbadan süzerken de size göstereceğim. Şimdi şöyle bastırdım. Bayağı böyle koyu, gördüğünüz gibi şerbetin suyu. Yani kısacası organik bir şekilde evde meyve suyunuz hazır ve organik bir şekilde evde reçeliniz hazır. Dediğim gibi şeker otu kullandık, şeker kullanmadık. Tamamen vegan, tamamen çok sağlıklı, şeker hastalarının bile kullanacağı, yiyip içeceği içecek ve reçel imal ettik. Evimizde yaptık bunu. Gördüğünüz gibi şeker otunun fiyatı da o kadar yüksek değil. Maliyeti az. Siz de alıp yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda bunların olmuş halini görürsünüz. Ben şimdi şu Kirlenen ocağı en son bir temizleyeceğim sunuma gitmeden. Şimdi bu şerbetimiz, bu da reçelimiz, kendilerini pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bu video burada bitiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere derken ne yapıyoruz? Kalp atıyoruz. Beğeniyoruz. Yorum yapıyoruz. Ve bunu başka insanların öğrenmesi için paylaşıyoruz. Görüşmek üzere. Aşkla.